Herkese selam dostlar. Ben Basri Şemen. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar bugün borsa ne kadar uzun süre düşerse o kadar iyidir. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Neden iyidir? Borsanın düşüşü bize ne gibi bir fayda sağlayabilir? Bunları anlatacağım. Ama bundan önce bu son zamanlarda kanalımızda bazı yorumlara, yani sizlerin yapmış olduğu yorumlara cevap veren, işte orada sohbet ortamı kuran bazı kardeşlerimiz, dostlarımız var ve bizlerle ilgili bazı ithamlarda bulunuyorlar. Mesela işte hisseleri bizlerin sizlere aldırdığını, kendimizin aslında almadığımızı, işte burada sanki biz milleti kandırıyormuşuz, işte insanları kafa kola almaya çalışıyormuşuz gibi bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Yani böyle bir gayreti olan insanlar var. Ve burada kanalımda benim görüşlerime katılmayabilirsiniz. Fikirlerim size uymayabilir. Zıt şekilde de düşünebilirsiniz. Hiç sorun yok. Ya da videoları beğenmiyorsanız kanalı takipten de çıkabilirsiniz. Bunlar seviyeli olduktan sonra eleştirisel yorum da yapabilirsiniz. Bunlarda hiçbir sorun yok. Ama bilip tanımadan, karşınızdaki insanın nasıl bir insan olduğunu bilmeden, bu kanal özelinde söylemiyorum, herhangi bir yerde herhangi bir kişiye iftira, ithamlarda bulunmanız doğru değil. Bunları açıklamak istedim. Çünkü bu durumdan rahatsız oluyorum. Sanki ben burada sizlerin üzerinizden herhangi bir çıkar elde etmeye çalışıyormuşum gibi bir algı oluşmasını istemiyorum. Benim kanalımda dilersem 1000 aboneden sonra katıl butonunu açabilirdim. Katıla özel işte ücretli üyelikler vesaire gibi şeyler burada sizlere sunabilirdim. Sırf böyle algılar oluşmasın, çünkü finansal konularda konuşuyoruz. Böyle sanki para peşindeymişim gibi bir algı oluşmaması adına bu tip şeyleri, bu tip beklentileri olmayan bir insanım. Burada zaten ilk videolar çekmeye başladığımda amacım tamamen buradaki işte borsayla çok ilgisi alakası olmayıp işte çok iyi kazanıldığını duymuş ve borsaya giriş yapmaya çalışan fakat hiçbir fikri olmayan kardeşlerimiz YouTube gibi platformlarda belli aramalar yapıyorlar. İşte borsaya nasıl yatırım yapılabilir, nasıl hisse senedi seçiyoruz vesaire gibi aramalar yapıyorlar. Bu tip kardeşlerimizin önüne düşüp en azından onlara neyi nasıl yapacaklarını anlatmak anlamında videolar çekmeye başladım. İnanın ki buradan herhangi bir insan üzerinden bir getiri elde etmeye ihtiyacım yok. Bazıları şöyle yazmışlar. İşte yalılarınız var, yatlarınız var gibi yorumlarda böyle saçma sapan ithamlarda bulunan, işte bizleri eleştirmeye çalışırken gömmeye çalışan zavallı insanlar var. İnanın var. Bunlar kanalımıza abone mi değil mi hiç bilmiyorum. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Zaten ben burada hiçbir zaman milyonları olan, hani böyle milyonluk bir insanım, çok zenginim, lüks araçlarım var, muhteşem bir malikanede yaşıyorum gibi bir konuşmam hiçbir zaman olmadı. Ben şurada şu borsada 5-6 sene içerisinde kayıplarım da buna dahil, yani kaybettiklerim de olmasına rağmen 30-40 bin lira gibi paralarla şu an bugün 2 milyon lira gibi bir portföye sahibim. Bu çok mu büyük bir portföy? Belki de birçoğunuzun bu kadar yatırımı vardır. Ama ben o kadar rakamdan bu rakamlara ulaşabilmiş bir yatırımcıyım. Bunu da başardığım için insanlarla ne şekilde bunları yapabildiğimi, başardığımı, neyin doğru, neyi yanlış yaptığımı anlatmak adına kanalımda videolar çekiyorum. Bunları öncelikle açıklamak isterim. Lütfen burada ithamlarda bulunmayın. Eğer ki kanalı beğenmiyorsanız ya da benim yaptığım içeriği boş buluyorsanız, hoşunuza gitmiyorsa kanaldan çıkabilirsiniz eğer takipteyseniz. Ama karşınızdaki insanı suçlayıcı konuşmanız hoş olmuyor, doğru olmuyor. Şimdi dostlar, neden borsada düşüş uzun sürdüğü sürece daha iyidir diyorum. Videoya başlarken bu şekilde girmiştim. Çünkü dostlar, mesela ben incelemiş olduğum hisse senedinin temel verilerine bakıyorum. Tekniğine de bakıyorum ama tekniği baz almıyorum. Çok fazla teknikle ilgilenmiyorum. Bunların sebeplerini daha önce sizlere anlatmıştım. Ama temeline baktığımda eğer bir hisse senedi temel verileri güzelse, güçlü bilançolar açıklamışsa, işte faaliyet raporlarında yapacakları yatırımlardan, Ar-Ge yatırımlarından, kendilerini geliştirdiklerinden, işte yurt dışına ihracat yapmaya başlayacaklarından, işte bu ihracattan bilançoya şu kadar etkisi olacağından vesaire bahsediyorsa ve güzel bir şirket bulmuşsam, varlıkları yükümlülüklerinin 2 katıysa, 3 katıysa, gerçekten şirket mali olarak çok iyi durumdaysa Bunlar üzerinden bir hisse senedine yatırım yapma kararı alıyorum. Ve örnek verelim dünkü hissemizden Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hisseyi yorumlarken dün dedim ki şu anda 5.52 seviyelerinde, belki de ben bu videoyu yaptıktan sonra 4.52'ye düşebilir, daha aşağıya da düşebilir. Çünkü dünden bugüne, bugünden yarına herhangi bir yorumlama yapmıyorum ya da beklenti içerisinde değilim. Bu hisse düşebilir, sorun değil. Zaten bir hisse senedini hangi hisseye alırsam alayım düşebilme ihtimalini düşünerek alıyorum. O yüzden dolayı her videomda bahsettiğim şekilde kademeli alım yapıyorum. Kademe, yani tüm paramla bir anda o hisseye girmek yerine bir miktar nakit ayırıp daha sonra sert bir düşüş olursa tekrar o seviyeden de alıp beklemeyi, gerektiği kadar zararda beklemeyi, gerektiği kadar da kar etmiş olmama rağmen, çok iyi kazanmış olmama rağmen beklemeyi tercih ediyorum. Niye düşüşlerde uzun sürmesi iyidir? Çünkü ben 5.52'den almış olduğum hisseyi örnek 4.52'den de alabilirim. Hatta biraz daha düştü. Bir ay yatayda gitti diyelim. Ben 5.52'ye zaten razıydım. O hisse benim için 5.52'de ucuzdu. Ya da örnek vereyim, 7,5 liralık bir hisse olduğunu düşünelim. 7 liraya 6.90'a düştüğünü düşünelim. 6.90'a bir gün düştü. O fırsat gördüm. 7.5'tan almıştım. Zaten 7.5 benim için uygun rakamdı. 6.90'dan da aldım. Ama ertesi gün 8'lere 9'lara çıktığı zaman işte alım fırsatım elimden gitmiş oluyor. Ama 6.90'da birkaç gün gitti. İşte ben de yine işlerimden tasarruf ettim. Birikim yaptım. Yani arttırdım dışarıdaki yaşayabildiğim kazançlarımdan yaşayabildiğim kısmını çıkarttım ve üzerinden tasarruf ettim. Bir miktar daha nakitim oldu. 6.90'dan hatta 6.70'den bu hisse senedi bana alım fırsatı verirse benim için çok iyidir. Ne kadar uzun süre düşük seviyelerde kalırsa, benim ilk hedeflediğim o 7,5 lira altında kalırsa ben o hisse senedinden almaya devam ederim dostlar. O kadar uzun süre bu hisseden toplayabilirim. Yani bir hisse senedi bir ay düştü diye buna dayanamayacak, işte zarara tahammül edemeyecek kişiler gerçekten ama gerçekten bunu o kişilere kötü bir söz söylemek adına söylemiyorum. Belki iyiliktir. Gerçekten bir ay, atıyorum 2 ay gerekirse bir hisse senedinde zarar etmiş şekilde bekleyemeyecek kişiler inanın bana borsada olmamaları gerekiyor. Çünkü çok canları yanar, psikolojileri bozulur.
Çok üzücü olur bu durumlar. Ben bugün topluluk kısmında sizlerle Evren yani Europen hissesiyle ilgili zarar ettiğimi göstermek istedim. Maliyetimi ve diğer kısımları karaladım. Çünkü ne kadar bir hissem olduğunu işte burada çok fazla göstermeyi doğru bulmadığım için maliyet kısmını ve zarar kısmını sizlere göstermek istedim. Bazı kişiler işte burada anlattığımızı fakat hisseleri kendimizin almadığını, işte sizleri yönlendirdiğimizi, sanki bundan bir çıkarımız varmış gibi falan ithamlarda bulunuyorlar bize. Bunu kanıtlamak adına sizlerle topluluk kısmında bir fotoğraf paylaştım. Ekran resmi aldım yani daha doğrusu. Europen hissemle ilgili zararım, maliyetim neyse görmenizi istedim. Çünkü sizlerle paylaşmış olduğum hisse senedi, dün mesela Akfen Gayrimenkulü burada paylaştıktan sonra ben o hisse senedini bugün sabah itibariyle aldım dostlar. Burada paylaşıp da alıyorum dediğim her hisse senedini de portföyüme ekliyorum. Yani burada sizleri yönlendirip kendim almamazlık etmiyorum ya da daha önceden bazıları da şöyle yazmış. Önceden alıyorlar, burada işte sizlerle paylaşıyorlar. Siz alıyorsunuz, ondan sonra pat diye hisseden çıkıyorlar. Yani bunun adı spekülasyon bir nevi. Yani böyle bir şey yapmadığımı sizlere göstermek istedim. Ben de işte sizler gibi o gün eğer girmişseniz, araştırıp o hisse senedine girmişseniz, zarardaysanız ben de sizler gibi zarardayım dostlar ve bekliyorum. O hissede beklediğim bir fiyat seviyesi var, hedefim var. O hedefe gelmedi ama çok güzel kazandırdı bana. Yine de o hissede ben kârdayken de bekleyebilirim. Çünkü kendimce hedeflerim, beklentilerim var. Ve dediğim gibi bir hisse senedinin iyi mi kötü mü, işte size kazandırıp kazandırmayacağını, iyi mi olacak, sonunda çok iyi mi kâr edeceksiniz yoksa zarar mı edeceksiniz, bunları anlayabilmenin minimum zamanı bence 6 ay ve üzeri bir zamandır ki borsada 9 ay 12 ay minimum yatırım yapmak makul olacaktır. Çünkü dalgalanmalar oluyor. Yani düşüşler, inişler oluyor. Olumsuz bir haber geliyor. Ya da bir yerde bir savaş çıkıyor. Bir ekonomik bir açıklama geliyor. İşte bankalara yaptırım geliyor ya da başka şeyler oluyor. Borsa bir anda bunlara tepki verebiliyor ya da bir anda üstten tahtacılar ciddi anlamda satış yapıp işte hisselerin fiyatlarını düşürüp hani alttan ucuzdan toplamaya çalışıyor ama küçük yatırımcı bunları anlayamıyor. İşte bu tip dalgalanmalardan, ani hareketlerden, düşüş çıkışlardan Korunmanın en mantıklı yolu temel olarak hisse senedinin uygun mu değil mi? İşte bilançolarına, faaliyet raporlarına çok ciddi anlamda üşenmeden bütün işte 10-20 sayfa, 30-40 sayfalık faaliyet raporlarını okumak gerekiyor. Hisseleri güzel bir şekilde araştırdıktan sonra o fiyatın uygun bir fiyat olduğuna inanıyorsanız alıp uzun vadede beklemek gerekiyor. Çünkü kısa vadede siz 5 liradan alırsınız, 4 liraya düşürürler, 4 liradan alırsınız, 3 liraya düşürürler, 40'tan alırsınız, 30'a düşürürler ve bu durum sizi üzebilir, gerginlik yaratabilir ya da psikolojiniz etkilenebilir bundan. İhtiyacınız olmayan parayla, tasarruflarınızla doğru hisseleri bulup güzel bir şekilde araştırıp yatırım yaptıktan sonra düşüş çıkış çok fazla sizi etkilememeli ve beklemelisiniz dostlar. Burada bugün sizlerle bunları konuşmak istedim. Ne kadar uzun süre borsa şu an düşüyor ya, 1-2 gündür düşüyor. Yani bir hafta, 10 gün, 15 gün, 20 gün, hatta bir ay düşüşte kalsa, işte alım fırsatı verse benim için, yani benim açımdan daha iyidir dostlar. Bunları sizlere anlatmak istedim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer kanalımıza ilk defa denk gelmiş kardeşlerimiz varsa bizlere destek olmak adına abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız ya da sorularınız varsa yorumlarda bizlere yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın, görüşürüz.